Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden dizi oyuncularının yepyeni paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.